Bağımsız araştırma şirketlerinin hazırladığı rapora göre Türkiye'de konut sahipliğinin iki bin on dokuzda yüzde elli sekiz virgül sekiz iken geçen yıl gerçekleştirilen kampanyalara ve düşük faiz ortamına rağmen yüzde elli yedi virgül sekize düştü. iki bin yirmi sonunda bir milyon dört yüz altmış dört bin olan Türkiye'nin konut stoku iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde bir milyon beş yüz kırk üç bin olarak kaydedildi. Konut satışı her geçen yıl düşerken hazırdaki yapı stokunun depreme dayanıklılığı ise tartışılır durumda. Özellikle imar barışından yararlanma sayıları da gösteriyor ki Türkiye'de her geçen gün kaçak yapılaşma artıyor. İnşaat Mühendisleri Odası Konya Şube Başkanı Doktor Süleyman Kamil Akın, Türkiye'de imar barışından faydalanan illerin sıralamasını yaparken kaçak yapılaşmanın her geçen gün arttığını dile getirdi.
Şöyle başlayalım. İmar barışı başvuruları vardı. İki sene önce yapılan, iki bin on yediden önce yapılan yapılarla ilgili olarak İstanbul Atbaşı birinci sıradaydı. Yaklaşık dört yüz seksen dört bin başvuru vardı. İkinci sırada İzmir vardı. iki yüz kırk iki bin. Üçüncü sırada da yüz elli altı binle Konya vardı. Demek ki biz imar barışı konusunda yüz elli altı bin eğer başvuru varsa Konya'daki mevcut yapı stoğunun ne kadar kontrolsüz geliştiğini, e, ve mevcut yapı stoğunun depreme dayanıklı olup olmadığı konusunda kafamızda koskocaman bir soru işaretinin olması lazım. Olaya baktığımızda yüz elli altı bin başvuru az bir başvuru değil. Nüfusa kıyasladığımızda Türkiye üçüncüsü olmak da aslında Konya'ya yakışmıyor. Bizim Konya'daki yapı stoğuna baktığımızda ise artık bir risk haritalaması yapmamız gerekiyor. Bu risk haritalamasını yaparken de mutlaka zemin koşulları, yerel zemin koşulları artı binaların yapım tekniği ve yapım yılları, kullanılan malzemeler ön plana alınmalı. İşte yığma bir yapı, kafe ve benzeri uygulamalar için hiçbir tedbir alınmadan taşıyıcı duvarları kaldırılmış bir sürü yapıyla karşılaşıyoruz. Yoğunlaştığı bölgelerde bu tür yapıların olduğu bölgeler. Artı plansız şekilde izin alınmadan belediyenin ilgili proje müelliflerinin bilgisi olmadan yapıda değişiklikler yapılıyor. Bunların önüne geçilmesi de gerekiyor.
Akın ayrıca yapı stokunun denetlenmesi gerektiğinin altını çizerken, denetimi yapacak yetkililer de olması gereken yetkinlikleri aktardı.
Bunun için bir önerimiz var. Biz İMO Konya Şubesi olarak beş senedir bu öneriyi söylüyoruz. Binaları en az her beş senede bir akredite İnşaat mühendisi, mimar, elektrik ve makine mühendislerinin kontrol etmesi ve bu görevlendirilmenin bakanlıkça reysen yapılmasını istiyoruz. Yapılacak eğitim, bunun yapı-, sonunda yapılacak sınav ve bu sınavın sonucunda başarılı olanlara bir belge verilsin. Ve bu kişiler adeta o binaların bilir kişileri olarak bakanlıkça atansın, ücretleri de bakanlıkça ödensin ve binaların mevcut durumunu, projeye uygun olup olmadığını, projeye uygunsuzluk varsa sebeplerini de ortaya koyan raporlar hazırlasınlar. Ve bunu hem ilgili belediyesine hem de Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda oluşturacak sisteme yüklesinler. Böylece önümüzdeki manzarayı çok daha net olarak görebileceğiz.